Kadim Türk Yurdu, Yörük Yurdu, Muğla, Seydikemer, Gülmet köyünde yol kenarında Kızıl Toprak'ta iliftirle tütün diken başı yazmalı bacıları gördük. Bir kardeşimiz var, traktörle çift boturu. Bir selam sabah verelim, dert tasası varsa dinleyelim. Geç verelim, Antalya Kaşa dedi. Yola çıktık. Adı ne?
Adım İbrahim Kızan.
Çok mu kızarsın la?
Vallahi kızmam onu mı ya?
Yok ya.
Ya oraya baksana kızmaz böyle şeye.
Sürelecek kızarsınız öyle mi?
Tabii tabii evet.
Niye kızıyorsun sen?
Ya yaş 50.
Hı.
50 sene bir bu dikilir mi?
Para kazanamadınız mı?
Yok paran arasın.
Emeğe boşa.
Vallahi boş. Geçen mesela 5 tütün yaptım.
He.
Ondan sonra 20'de bir sattık. Bunun icar parası var, gübre parası, mazot kaç para olmuş? Dün yağ 20 lira olmuş.
He. He.
Mazot daha 35 lira mazot daha yağ gelmiyor.
Yani eğirdiğin güne değişemiyor.
Olmuyor, zaten olmuyor.
İlle bir yere eksik kalıyor.
Evet. Gübre çuval kaç para? Daha ne diyeceğim ben bir şey dedim mi ben sana?
Dert çok.
Dert çok. Bir oğlan var daha okumadı.
Evet. Evet.
Özelde çalışıyor, para yok.
Evet. Değerli izleyiciler, hükümetimiz, devletimiz çiftçi ilgili karar alacağında masaya çiftçi de olmalı. Balıkçı ilgili balık karar alacağında, çoban ilgili karar alacağında masada muhatap olmalı. Çiftçinin derdini anlatacak masada çiftçi. Koyun görüp yün sananlar, arıyı görüp bal sananlar karar verirse çiftçi üretici her zaman ağlar. Bugün bunlar ekip dikiyor. Yarın cay verirse ekip diken de kalmayacak. Kolay gelsin.
Sağ olun abi, hoş geldiniz.
Adı ne?
Ayşe Kızan.
Tütün dikiyorsun.
Tütün dikiyorsun.
Yaş kaç?
Yaş 48.
Kaç yaşından beri tütün dikersin?
İlkokula başlayandan beri.
İlkokuldayken başladın.
Evet.
Tütün dikiyorsun, kırıyorsun, ciziyorsun, kurutuyorsun.
Kırıyorsun, diziyorsun, kurutuyorsun, satıyorsun. Yoksulluk.
Gene kazanama.
Gene kazanmaz, yoksulluk. Canımızın istediğini alıp yiyemeyiz. Canımızın istediğini keyemiyoruz.
Şimdi televizyonları izliyorsun. İzlediğin zaman bir bakıyorsun orada şehirde kadın düğmeye basıyor, bulaşık yanıyor, düğmeye basıyor, çamaşır yanıyor, düğmeye basıyor, oda ısınıyor. Düğmeye basıyor, ekmek pişip batırı. Onları gördüğünde ailenize arkadaş ben de böyle rahat ettirin deme mi?
Desek ne edelim abi, desek ne edelim?
Dinleyen yok.
Dinleyen yok, yoksulluk böyle işte.
Yoksulluk zor değil mi?
Böyle bu otu dikip de buna güvenilip de biz çalışıyoruz toprakta.
Evet.
7 yaşından beri biz bunu unaz.
Ömür çalışmayla geçti.
Ömür çalışmayla bitti. Benim büyük ablalarım var, şehirde duruyor. Benden genç durumları. Ben yaşlıyım onların yanında.
Şimdi onlar şehir durunca yıpranmıyorlar.
Tabii canım, yıpranmıyor. Ben toprak.
Yağmurda, yaş kavgada taş görmer, soğuk görmer, sıcak görmüyor.
Tabii canım, tabii canım. Tabii canım. İşte bizdeki rezillik, hayatımız iyi değil.
İyi değil.
Ama çaren de yok değil mi?
Çaremiz de yok. Seramız yok.
Evet.
Bir şeyimiz yok.
Tarla yok, tokat yok.
Tarlamız yok, evimiz yok, bağımız yok, barkımız yok, bir şeyimiz yok.
Çalışıyorsun sadece.
Çalışıyoruz sadece.
Alın teri de par etmer.
Alın teri de para etme. Durduğumuz ev zaten kira gibi bir şey.
Evet. Değerli izleyiciler, bu ülkenin en çok ezilenleri alın teri dökenler, elinin nasırlı olanlardır. Onların haklarını vermek lazım. Vermek için de adaletli paylaşmak lazım. Nimet külfet dağıtımı adaletli olması lazım. Yine bunlar çalışmaya devam etsin ki ülke rahat etsin. Eğer bunlar da cayarsa devlet versin biz yiyelim demeye bir başlarlarsa Türkiye kötüye gider. Türkiye üretmeli.
Devlet bize vermez. Daha yaşımız genç, çalışın diyecek bize.
Evet. Ama biz Allah devlete zaval vermesin diye hep dua ederiz.
Evet, evet.
Bir de tütün ben diken bakalım becerebilecek miyim?